Bugün karşıma çıkan bir videodan sonra bir bakayım dedim. Yani bu düz dünyacılar Türkiye'de ne diyorlar, ne yapıyorlar, ne kadarlardır diye. Yine sayılarının burada olduğu gibi, yani buradaki takipçi sayıları kadar fazla olduğunu çok düşünmüyorum. İhtimal vermek istemiyorum diyelim. TikTok'a bir yazdığımda karşıma bunlar çıktı. Yani böyle hesaplar çıktı. Yani dünyanın birçok yerinde zaten yıllardır düz dünyacılar var ve bu teoriyi savunuyorlar. Fakat yani Türkiye'de bu kadar fazla, Azerbaycan falan da bu arada çok fazla olduğunu gördüm. Türkiye'de ya da Azerbaycan'da bu kadar fazla olacağını düşünmüyordum. Yani Amerika gibi, Brezilya gibi bir yerlerde çok fazla ama zaten Amerika böyle saçmalıkların ana vatanı bildiğiniz gibi. Tabii bunu araştırmak lazım. Araştırmaktan kastım dünyanın düz olup olmadığı değil. Yani dünyanın şu anki bilimsel şeklinde hepimiz hemfikiriz. Düz olmadığını biliyoruz. Lakin bunun altındaki sosyolojik gerçeği araştırmak lazım olduğunu düşünüyorum ben ve bununla alakalı biraz araştırma yapacağım ya. Yani gerçekten çok ilginç. Ya bunun altında şu olabilir. Yani dünyadaki genel siyasete, politikacılara, bilim insanlarına vesaire güvensizlik olabilir. Bu tarz komplo teorilerinin temelinde de bunu olduğunu düşünüyorum ben. Ve bunun yanında neler var? Ve insanlar neden hala bu kadar ısrara rağmen, bu kadar bilimsel kanıta rağmen inanmamayı seçiyorlar ya da farklı bir şekilde yaklaşmayı deniyorlar ve kendilerini toplumun genelinden soyutlama ihtiyacı duyuyorlar. Tabii bunun da nedenleri var. Bunun nedenlerini birçok şekilde konuşabiliriz ama bence sisteme olan güvensizliğin yanlış bir şekilde bürünmüş hali, yanlış yere kanalize edilmiş hali gibi geliyor bana. Tabii bunu araştıracağım. Bununla alakalı da bir video yapacağım. Tahminim böyle her zamanki videolarımdan farklı, yani 1 dakika 3 dakika arası video değil. 10 dakika 15 dakikalık bir video olur diye düşünüyorum. Yani çünkü çok fazla konuşulacak ve anlatılacak şey var bu konuda ya. Yani acayip ilginç bir şey.